Arkadaşlar, hello neighbor. Hello anne, bakın nasıl babam hello nasıl kendisi demiş herhalde. Bakalım ne neymiş. Aa, burası ne? Kitaplık. Oğlum bu kendisi, eyvah babam geliyor. Kaydı gitmemiz lazım. Daha hızlı, daha hızlı. Şu kapıyı açalım ha. Abi yine uçurma mı yapacağız? Hadi alda yapsak iyi olacak. Aa, burası kapalı. Ne kadar kaldı ya? Aa, arkadaşlar tam buldum, bir önce yapamadım. Aa, uçurtma. Bayıldım. Dışarıda mı yazsak bilmiyorum herhalde. Şu kapıyı aç. Hadi hemen gidelim buradan. Bye. Neyse arkadaşlar, bu kadar, kendinize bakın. Bakın.